Eski adıyla Saigon olan Ho Chi Minh'teyiz. Ve Ho Chi Minh'e adını veren Ho Chi Minh amcamız da arkada. Ho Chi Minh'e saygılarımızı sunduk.
Ho Chi Minh'de saygı duruşu yaptı teyze, sonra da dua ediyor şimdi. Arkanda.
Hayatımda ilk defa City Bus'a biniyorum.
Ben de.
Hep binmek istemişim.
<laughs>
Hayatımızda ilk defa şehir turu otobüslerine bindik. Binmesek de olurmuş ama binmiş bulunduk. Şehri hızlıca tanıma imkanı sundu. Bu güzeldi. Ama biz yürüyerek öğrenmeyi seven insanlarız. O yüzden çok sevmedik bu otobüs işini. Ho Chi Minh'de ilk gözümüze çarpan trafik ve gökdelenler. Diğer şehirlerine göre burası gerçekten kalabalık. Motor sayısı da çok fazla. Trafikte düzenli kaos burada da hakim. Gökdelenlerle çevrelenmiş şehir ise Vietnam'da mıyız biz ya dedirtti.
Yeter. Nasıl bir ışıksa o. Reklam. Devasa televizyonlar. Şuraya açacaksın Kurtlar Vadisi'ni, of.
Diyorsun.
Sahilde sandalyeye oturacaksın banka. Of. Kötü mü olur? Ha?
Kız Kulesi Bankası anne yani buraya.
Evet.
Bir de şehirde gezerken çok daha fazla evsiz insan gördük. Buraya kadar Vietnam'da hiç dilenci görmemiştik. Genelde ufak da olsa bir şeyler satıyorlar. Hiç önüne mendil açmıyorlardı. Ama Ho Chi Minh'de bu kural bozuldu. Genel olarak Vietnam'ın diğer şehirlerine göre bu şehri pek de sevemedik açıkçası.
İnsanlar motorlarıyla burada gelip yemek yiyorlar. Yere bir örtü sermişler bak. Herhalde kafe oralar.
Şu an bir pho restoranındayız. Bayağı güzel bir restoran. Burada bir tane hot pot'umuz var. Bayağı sıcak su var içerisinde. Burada normalde çiğ et vardı. Çiğ etlerin hepsini böyle içine koyuyorsunuz. Noodle'lar var. Noodle'ları da içine koyuyorsunuz. Sonra burada çeşitli yaprak, sebze tarzı şeyler var. Onlardan da içine ekliyorsunuz. Burada soya filizi var. Ondan ekliyorsunuz. Sonra bunun içinde hepsi aslında pişiyor. Böyle kaselere alıp yiyoruz. Bu da bir Çin ekmeğiymiş. Böyle genelde yereller bu şekilde yiyormuş. Passion fruit suyu ve orange portakal suyu aldık. Onlar da bayağı lezzetli. Burada sadece inek etinden pho yapılıyor. Zaten genelde de inek etinden yapılıyor sanırım ama burada sadece inek eti var. Ve buradaki ilginç taraf şurada görebileceğiniz şekilde, daha göremiyor olabilirsiniz hatta da. Orada bir tane mescit var. Tek Müslüman mescidi olan yermiş. Öyle dedi. Güzel. Öyle güzel, değişik bir yer.
Ben doydum. Sen video çekerken şaka şaka daha yerim. Noodle'lar.
Rồi, vỗ tay nữa cho ca sĩ trẻ chúng ta mọi người ơi. Ok, và chương trình mình vẫn còn rất là dài và sau đây ca sĩ trẻ sẽ gửi ra thêm một ca khúc nữa. Nhưng mà để giúp cho chương trình cho mọi người thì mọi người giúp mình xích vô thêm xíu đi mọi người, giúp mình xích vô xíu xíu đi mọi người.
Ya dur bak bak.
Để cho thu nhỏ cái vòng tròn này lại để cho đường đi cho các bạn bên ngoài mọi người giúp mình xích vô thêm xíu đi mọi người. Các bạn giúp mình thu nhỏ cái vòng tròn lại xíu đi các bạn. Mọi người giúp mình ngồi xích vô đây xíu nhé.
Ne oldu? Bitti mi?
Yaklaştı dedi herhalde.
Người bên cạnh nhau mình tương tác cơ thể này các bạn ơi, các bạn giúp mình xích nhau thêm xíu đi nhé.
Các bạn ơi, mọi người chúng ta
Bu çok iyi değil mi ya?
Ok, sau đây thì chào mọi người ra xin khá là cháy đây.
Motorla yol kenarı durup konser izliyorlar.
Gece hayatının en aktif olduğu sokak burası. Dürüst olmak gerekirse biz buradaki mekanlara girmedik. Sokağı baştan sona gezip çıktık. En meşhur Walking Street Pattaya'yı gördükten sonra buralar dışarıdan <laughs> çok masum göründü. En önemli fark dışarıda dans eden kızların yanı sıra dans eden erkeklerin de olmasıydı.
Sana sağ motorlar gidebilir diye ışık var. Motor harici gidemez ama. Neyse hadi karşıya geçelim. Geçelim mi?
Ya ben fotoğraf çekeyim.
Pardon, özür dileriz.
Hadi gidelim.
20 saniyemiz var, hadi geçelim karşıya. Ne oldu?
Ya.
Ha?
Bence de stickeri çok iyi duruyor.
Üstümüze gelecekler.
Hayır hayır gelmez.
<laughs> Geldiler.
O yüzden ne yapmak istiyorum biliyor musun?
Ha.
Yolun ortasında durup kollarımı açıp böyle insanların etrafından geçişini çekmek istiyorum.
Dur. Hı. Yeah. Durun. Yapalım. Burası bir tık büyük bir arabaların olduğu bir yerde. Hani
Ho Chi Minh'e asıl geliş sebebimiz olan Amerikan askerlerini çıldırtan tünelleri ve Mekong Ovası'nı sonraki videoda göstereceğim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.